35 bin lira maaş alıyor bu arada. Evli şey bekar kadınlar duyurulur. Neden abi ama?
Evet boşver. Sırf almayalım diye. Benzinimiz var.
Ne oldu? Güzellik merkezi de var bu arada. Bedavadan şey de yaptırır. Neydi? Liposuction. Ondan sonra manikür pedikür.
Hadi gör.
Ne işi ne bir daha söyle?
Ne abi?
Bir daha söyle ne yapılır?
<laughs> Boşver. Boşver. Söyleyemedim.
O ne demek?
Yani
Botoks değil mi? Liposuction. Tekin abi bilir. Konuşsana Tekin abi, sana burada manita avlamaya çalışıyoruz.
Abicim ben manita avlanmak isteseydim şu an bilgisayar başında olmazdım.
Utanıyor, utanıyor. Nazı yapıyor ya. Evlendiririm de Tekin abi seni, yeter daha.
Güzellik merkezi ise
Yok ya.
Küçük Tekin olmasın mı?
sıkıntı değil mi? Peki senin de tanıdığın böyle güzellik merkezi açanlar genelde sıkıntılı oluyor ama.
Buraya bakar mısın abi?
Neyi? Şey, yo abi onlar sonradan bozuyorlar.
He.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen.
Tekin cuk diye <laughs> oturdu biliyor musun?
Vallahi çok diye oturdu abi. Tam diyecektim ya. Smart ne yapıyorsun kardeşim?
arabayı bırak şimdi.
Yani bizimkiler kampanya girdi ama Z'yi kesebilirsin bence.
Yok hiç basasım gelmedi ya. Çok temiz gittik.
<laughs> Ha benim Z atmam lazım bir arabayla galiba. Yo.
Bir uzatılmış alırım.
Dikey var burada.
Dragon var.
Uzatılmış var abi burada Vedat abi.
Şeyi varsa alırım.
Hızlı çekim.
Sniper varsa alırım.
Ben 3 milyonluk Mercedes mi almışım?
Burada da meşale.
Komp da var burada. İki tane komp var burada.
İstemiyorum.
Oturdum bekliyorum. Baba biz de başkaları gibi kasalım artık şu rankı ya. Otur bekle, ne olacak?
Vedat abi kapıyı niye sonradan kapatıyorsun? Ayıp değil mi? Hiç misafirperver değilsin abi bu arada.
Hemen bir Winbit'i açıyorum. Açayım lan bakayım. 43. Açtım lan.
Abi bu map'i açma ya. Evet.
Açtım açtım. Binlik açtım.
Vedat abi hani bitler en düşük, en yüksek 500 olacaktı?
Nasıl yani?
Ben tuvalete gidiyorum.
Tekin abi bir girsene. Kazanalım şu maçı.
Giriyorum.
En yüksek 500 olacaktı.
Bir dakika ne?
Smart'ın kulaklığı suratıma fırlattı.
Zafer şu beti bence bir ayar çekelim ona ya. Baksana kafayı yemiş gibi bet atıyor ya. Bet değil ya. Bence ünlem RP yazalım ona. RP.
Abi ama bot önceden yapmıyordu. Şimdi niye yapıyor onu?
Bence araba göstermiyorum. 285 gördü.
Abi.
Oğlum bu ne, kafayı yedi iyice. Alo. Lan yazmayın bak. Arttıkça da yazıyorlar ya bak.
Öyle mi?
Alo.
Geldim.
HG kardeşim.
Elemesi banlayacağım en sonunda var ya. Chatbot nasıl? Chatbot nasıl komut veriyoruz ya? Chatbot ne alaka? Chatbot'a biz nasıl komut verebiliyoruz? Araba. Aynı şekil. Hiç göstermiyorum.
Ben de duymuyorum ama abi. O devam ediyorlar abi tarladan.
35.
Sağlığı.
Gelebilirler lan.
Yok
Ne abi?
Gelebilirlerdi. Info alıp.
Yok bu abi, gidiyorlar. Arabaya yakın.
Benim herhalde burada.
Oo.
Kaldık.
Oğlum nereye gidiyoruz? Bak ben hiç rahatımı bozuyor muyum ya?
Harbiden ha, niye gidiyoruz ki? Oturup bekle baba, safe'iz zaten, anasını satayım.
Nereye? Ana Onur nereye gitmeyi düşünüyor bu sefer Circle'da abi?
Dörde abi.
Orası çok kötü lan.
Doğru. Hiç gitmeyek. Instagram'a bakayım.
Paraşüt.
Abi su alıp geleyim hemen.
Okey abi. Ay ay. Hadi bakalım oyuna fokus beyler.
Aha.
Gözünüz etrafta olsun. Araba.
Direkt çıkar.
Bize doğru kıvayet. Çok kalabalık. Vallahi billahi. Geldi. Ben de. Kayamda.
Nerede? Yakın kaya mı?
Sol kaya. Ne olacağım?
Burası arkaya doğru kaç.
Yakın kaya.
Bir de mi? Tamam.
Yes sir.
Onur'a ne oldu abi?
Adamlar var.
Adam var.
Nerede lan?
Önümde.
Şey.
Amına. Bana bomba atmış.
Arkasından mı evin Onur?
Yo yo kayada.
Aslında kayada, kaya arkası.
Öldü. Bravo.
Yerime döndüm.
Oğlum bir su almaya gittim Onur, ne yaptın?
Abi öldürdük ya Vedat Başkanımla. Helalsin Martin.
Neredeler?
Abi hemen evin duvarında.
8x var mı bakayım?
Bak abi ben daha hiç loot yapmadım. Şaplak değil mermi yersin.
Bu ne oğlum, hepsinde 6x var ya.
Bunda da yokmuş.
Vedat abi bir şey sorabilir miyim?
Tabii canım benim.
Engin tecrübelerinden bilgi almak istiyorum.
Tabii.
Şimdi ben ev değiştiriyorum da abi.
Evet.
Aha evlilik yakın.
Yok. Ev değiştiriyorum da abi. Şimdi ben bu gittiğim evin aboneliklerini şeye gitmeden üstüme alabiliyor muyum? Bir yere gitmeden internetten yapabiliyor muyum?
Evet. Normalde yapılıyor.
Yok diye biliyorum.
İstanbul'da yapılıyor.
Ha, internetten çözebilirim. Sadece muhtara gelip ikametgah mı almam lazım abi?
Muhtara da gitmiyorsun yavrum. E-Devlet'e. E-Devlet'e giriyorsun. E-Devlet'te var o.
E-Devlet'in neresine var abi? Mesela nereye giriyor?
Ne alacağım bir daha söyle, onu anlamadım.
Abi ev değiştirdim ben, tamam mı?
Yo yo.
Hayırlı olsun abi.
Taşınacağım.
Muhtarlıktan ne alacaksın onu anlamadım.
Hani ikametgahımı yeni ev adresime aldıracağım ya abi.
Ha tamam.
Abi o olmuyor diye biliyorum ya. Abi sen şimdi doğalgazı, elektriği, suyu falan olmadan açamazsın ki.
Oluyor.
Ne olmadan?
Nasıl oluyor abi?
Bir kere muhtarlık diye bir şey kalmadı.
Gerçi olabilir. Ben bilmiyorum abi.
Nüfus müdürlüğüne gideceksin. O sonraki işin Tekin senin. Anladın mı? Sonraki nüfus müdürlüğüne gitmen yeterli. Aynen öyle. Sadece nüfus müdürlüğüne gideceğim.
Ya ben nüfus müdürlüğüne gidip ne yapacağım abi?
İkametini yeni adresine elinde kira kontratına beraber gideceksin.
Ben artık burada oturmaya başladım diyeceksin.
Diyeceksin ki bak kardeşim, buradaki aile fertleri bu adreste artık ikamet ediyor. Adres değişikliği diye göstereceksin. Sonrasında aldığın evrakla beraber ne yapacaksın?
Drop'ta benim
Ne yapacağım abi?
Aa paraşüt attı bastılar.
Tek mi yaşayacaksın artık Tekin abi?
Markıma.
şey var.
Efendim abi? Yok.
Tek mi yaşayacaksın artık?
Şu an tek yaşamam abicim. Benim küçüklük askerde.
Ha, o askere mi gitti o?
O askere gitti, gelecek bir az var. Ve tabi gel.
Sıkıntı yok ya, ben de askere gitmedim.
Drop alınmaz ama geldim.
Yaş 24.
Tamam ben alayım geleyim abi o zaman. Gel.
Tamam sen git al gel.
Beyler win ona göre.
Sen git al gel.
Gel gel abi.
Ben de gelin ben de.
Ya sen git al.
Korkaklar cesurların işidir.
Gel gel.
Ne demek lan o?
Biraz da
Abi sağımıza solumuza üstümüze cross koyun yeter bizim.
Tekin abi lütfen ölmeyelim.
vallahi koyuyoruz ama
Sol kampa attı zaten fight'ta Onur.
Hemen alıp çıkıyoruz. Hızlı quick.
Aynen.
Kalkalım
bakın lan şuraya, buraya bakın, adamlara bakın.
Onur P90 var, al bunu.
Alayım.
Al.
Biri de bakmıyor ki.
Vedat abi duydun mu? Şunlara bakın falan diyor. Şu olduk abi şimdi de sıkıntı yok. Ben seni bekliyorum Tekin Bey.
Adres seçimi gelsin, aile fertlerini işaretlesin.
Oğlum P90'dan başka bir şey atmamış bu.
O bazen bug'a giriyor. O her zaman olmuyor.
Bakmadım ki abi ben hiç.
Ben de mesela sıkıntı
Dur dur bakalım abicim.
Aa, sıkıyorlar.
olmuştu.
Gel gel, bir şey olmaz onlar sizin.
Geliyorum. Önemli değil, özürlü.
Şuraya ben bir smoke açayım.
At abi.
Var mı?
Arkadan sıkıyorlar, evler sıkıyor gel.
Ha, önemli değil, gel gel. Ben rahatım. Ona da bak. Ona da bak abi.
Onun P90 ve mermisi var, al al al.
Alayım. Lalalala.
Al solda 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 solda.
Hani.
Fulle fulle.
Fullledim abi go. 350 tane akar.
Araba geliyor. Araba geliyor.
İkiden geliyor.
Bravo.
Oy.
Çek çek.
Sabit adamdı lan. Bu crash yemiş.
Araba dedi ya. Araba vurdu sandım. Bilmiyorum abi.
Araba da yakıyor.
Solunuz araba. PS Badile.
Bir araba daha gidiyor.
Sarı bir kişi eksik bu arada.
İki tane araba gidiyor ikiden. Bir daha böyle gidecek.
İkiden.
Evet.
Okey, gördüm.
Böyle gidecek.
Gördüm.
Drop'ta sadece iki tane P90 var ha. Başka hiçbir şey yoktu.
Oo, hit yedi. Bana sıkıyordu, tepesi geldi. O da öldü. Bu sabit değildi ama.
Aa helal. Aynen.
Bak mı çektin abi, adam vurdun.
Adam vurduk. Ne nak çekmesi ya.
Adam vurdu ya.
Ne nak çekmesi ya.
Vedat abi vurur bu arada.
Ya hala bomba patlıyor da orada, o yüzden dedim abi.
Oy.
Ya onlar anlayamadı.
Yo, Vedat abi neyimine şüphe edilmez bu arada.
Onlar anlayamadı hala.
En sevdiğim abim Vedat abim.
Yalana bakma.
Neden sizce?
Arkadaşlar illa bana bu saatten sonra Dragon oynattırmayın. Lan! Z geldi.
Ne oldu? Nerede?
Oğlum bu arabayı...
Aa, harbiden lan.
Evet.
Boş. O ne? <laughs>
O neydi lan?
Boş araba
Nereye gitti abi?
durdu ya iki.
Ben nişancılığa laf atmıyorum. Helal diyorum bu arada. Vedat abi neyiminden şüphe olunmaz diyorum.
Eyvallah Kors, iyi dalga geçiyorsun.
Beyler aram bulmaya mı çalışıyorsunuz bu adamla, anlamadım.
Oğlum araba çok iyi cover olmamış. Şey saklanmamış mı lan otelin içinde?
Çok iyi gelmiş ya. Oo. Çıkmıyoruz ha, bekliyoruz burada. Arkamızı tutalım.
Nereye çıkacaksın kardeşim? Bu araba çekin de.
Geldi.
Bak birazdan şu önümüzdeki taşlara yayılacağız. Sev çekince araba lazım olacak. Araba çekin.
Nereden?
Benimki buradaydı.
Benim arabam burada.
Yani arabanızın tekerini falan vermeyin yani sakın.
Yo, benimki orada. Yo iyiyiz abi. Arkayı tutalım da arkadan belki gelen olur. Oğlum çok soğuk ya.
Şuraya birazdan adam gelecek markıma.
Sıkıntı yok.
Bir çay verirsen.
Kors sana 8 kill yazdım.
Tamam abi, araba geliyor.
Tüpçü geliyor.
O kimdi?
De.
Tekin abin dediği yere geldi bu arada. Bu tarafa mı geldi?
Durdu galiba değil mi?
Ne yaptı? Aynen oraya bir yere geldi.
Göstermeseniz Onur, gösterme. Zeyren gösterme.
Göstermiyorum, göstermiyorum.
Gösterme. Ve tabi gösterme diyorum, Z'den kalkıyor ya. Abi sen nasıl bir detaysın ya? Bir çay verirsen.
Abi
Şu an seni görmüyorlar mı zaten üstte git.
abi gelmezler ki, şu araba falan burada ya.
Yo.
Toros Moros.
Hangi araba?
Sen çektin mi onu?
Çektim çektim.
Ha. Araba different. Aldı. Size geliyor.
Yok.
Ve tabi bu droplarda duracak, droplarda duracak.
İkiden gidiyor.
Şşş.
Yok gidecek.
Gel gel.
Ona sıkıyorlar.
Win olması lazım beyler bu maçın.
Abi bir göstermeyin, bir yere sıkmazsanız da bir 10 saniye bir sıkmayın abi. 10-15 saniye.
Arkada drop attı. Ben şu dropları alıyorum.
<laughs> Abi karşıdan karşıya mı koşuyor?
Yani
Drop attı buraya.
umarım drop'umu ellemezsiniz diye yorumladım.
Smart'ın elliyor galiba terbiyesiz. Adamı gördüm.
Arkadaşlar ben sadece 8x aldım.
3'te buraya bakıyor abi. Bakmıyor, bakmıyor.
Çocuğun biri markımda da ağacın orada.
Göstermeyin, gelecek. Aynen aynen aynen. Buraya bakıyor, göstermeyin. Siz lan sana mı? Sabit lan. Vurabilirim.
Onur vursam bile kaldıracağım.
Markere.
Helal. Kafa mı lan?
Belki Rezem'e gitti.
Yok yok yok.
Ben atarım.
Eyvallah kanka.
Yok yok hayır hayır abi.
Rezem 2 smoke attı.
Kal krosunda, kal krosunda.
Tamam.
Arabalar var mı Onur onların?
Abi yok galiba. Buraya çünkü gelen araba çıktı gitti.
Bilmiyorum.
Açı aldım bunlara. Oo.
Sorgu bizde abicim.
Adamlar sıfır çekti.
Yani adam kaybetmiyor Onur bırak.
Yo yo ben gitmiyorum ki.
Hiç.
Ben buradayım bak. Kayada bekliyorum.
Üstü bir şey gelecek. Evet abi. Biriniz bana geçin. Soluma bakın, sağıma bakın.
Lavuk en sağda.
Geliyorum.
Ha evet bana bakıyor.
Bak. Aa bitmedi.
Bitmedi harbiden ya.
Hepsi bak. Yok. Çocuk öldü. Dirdi bir can. Tek.
Ya üstüne oynasak vururuz gibi.
Dörtte. Saldım yaşasın ya. Bırak hadi, seni bıraktım.
Yo yo abicim 21 kişi var ya.
Seni azat ettim. Evet evet bıraktım yaşasın.
Kamp altı verdiğimiz çıktığımızı görürlerse sıkıntı olur.
Yo, bir kişi için hiç gerek yok. Ve tabi bana 8 kill yazdı. O yüzden abi sağa sola dogluk yapıyor.
Vur vur. Onur bu arada sol şu kayaya falan adam koşmuş olabilir bak dikkat edin.
Onu da vururuz abi. Sıkıntı yok. Allah'ımız var. Drop'tan ne çıktı beyler?
AVM.
AVM.
Kim aldı? Vedat abim almıştır. Abime çok iyi kullanır o. Eminim çok severim yani.
Ha, adama da AVM var bak.
Kimde var? Gidip vuralım.
Aha karşıda ne kaldı? Dağda abi.
Sol ne oldu Smart?
Bakıyorum oraya full. Görmedim. Sol yok galiba.
Vedat abi oradan kill mil çekmişti. Güzel eğimiyle.
Adam 2 numarada.
2 numarada.
Onur abi gördün mü? 2 numarada. Evet turuncu.
Ben gördüm. Tek kaldı ya.
Koşuyor.
Geri kaçıyor.
Gitti.
Ağaçta kaldı.
Solumuzda kimse yok galiba.
Abicim sol kampanta iki adamlar ne yaptı acaba?
Arabanız var. Ben şu adamı vurup geliyorum.
Abi galiba sollu tepe çıktı. Git vur abi.
Abi adam sen drive-by'da biraz sarsılırsın. Adam vurur seni, dikkat et yani.
Rahat ol. Tek öyle.
Yo yo, Vedat abiye güvenim sonsuz ya, en sevdiğim abim. Göstermiyor çocuk abi. Kulübenin o tarafta low'da bir yerde. O kadar uzağa gitmiş o. Aa, önünde önünde. Vedat abi.
Gördüm gördüm gördüm. Bilerek salağa vuruyorum.
Şurada şurada. Sana koşuyor geri. Şu anki dörde geldi.
Evet, 8'e ağaç arkası.
Koşuyor. Şurada ağaç arkası. Halen daha orada. Bomba bomba değil bu. Abi bu tarikat bu. Kaç bundan.
Önümde bomba sana mı atıyorlar evet abi?
Bana atıyordu.
Evet o atıyor.
Onur önümdeki fight'e yükselelim. Adamlar önümde.
Beni alsana Smart.
Önümde önümde. Markımda.
Gel.
Abi circle'ı kes ama. Smart kayaya çıksana abi. Sollu kayaya. Şuna.
Sollu kaya. Tamam.
Nasıl alsana abi asisti. Dur Smart'ı.
Görebiliyor musun Onur markımda tam.
Evet görüyor.
Lan öldü çocuk. Göremiyorsun sen.
Ya.
Onur gel gel. Onur yüksel yüksel. Sağına yükselin. Sağında fight. Tamam son fight. Yükselin. Yine sıkıyor abi.
Tepeden sprey atıyor.
On tarafından sıkıyor.
Var mon eyvallah. Aboneliklerin için çok teşekkürler kral. Kesene bereket.
Kapattık ya. Oo.
Düş senin yalanına be. Bana doğru koşuyor. Sağlı sağlı geliyor. Alanda biri.
O değil ama.
Bu normal değil bak. Bu normal değil.
Bir can bir can. Oh what? 5 hit yedi lan. Sol.
Nerede Berat abi adam?
E işte bak sağında babanı patladı herhalde ha.
Önümde önümde ha.
Helal.
Oğlum adam o nasıl bir yalan attı lan bana öyle?
Enti abi.